Merhaba, hoş geldiniz. Bugün konumuz üniformite doktrini üzerine olacak. Bu videoyu uzun bir zamandır yapmayı düşünüyordum. Çünkü özellikle teistlerin yüzyıllardır yaya geldiği bir bilgi kirliliğidir bu. Üniformite doktrini ve düzen argümanı. İşte şunu, şunun devam, sunuma geçiyorum direkt. Fazla bilgiyi sunum devamında alırsınız. İşte zaten evrende bir düzen olduğu ve o düzenin de Tanrı'nın lehine argüman olduğuna dair böyle bir bilgi kirliliği dolaşıyor ortada. Aslında onların düzen diye lanse ettiği şey düzen değil, üniformitedir. Ve üniformite ile düzen farklı şeylerdir. Bu sunumda da onu anlatacağım. İşte sunum konusu bu iki ana başlık üzerine olacak. Üniformite ve düzen farkı ve bilimin dayandığı temel hakkında. Geçiyorum şimdi. Sunum konuları dediğimiz şu şekilde olacak. İşte önce yanılgının örneklerini göstereceğim. Bu tür bilgi kirliliği yayanlar. Ve bu videoda işte özellikle Doktor Altay Cem Meriç ve Kafile kanalını yanıt niteliğinde olacaktır. Sunum devamında sonra yanılgı örneklerinden sonra düzen nedir, üniformite nedir onu anlatacağız. Sonra bilimin ilgili varsayımını konuşacağız. Sonra tekrar üniformite doktrinine döneceğiz. Üniformite ve düzen farkını bir tabloyla anlatacağım ve tabii ki örneklerle de aynı zamanda. İşte şöyle bakıyoruz. Mesela yanılgı örneklerine baktığımız zaman aslında bu manipülasyonu, evrende bir düzen olduğu manipülasyonunu ve onu da Tanrı lehine bir argüman oluşturdu. Dair, oluşturduğuna dair manipülasyonu asırlardır görürüz. İşte Montesquieu mesela doğada bir düzen vardır der ve bu düzeni Tanrı'ya açıklayabileceğimizi söylüyor. Tanrı'ya atfedebileceğimizi söyler Montesquieu. Veya günümüzde ben işte bu videoyu çekme sebebim Doktor Altay Cem Meriç'in Müslümanlardan ateistlere sorular denen videosu, videosundaki dördüncü soruydu. İşte oradan mesela şöyle şöyle mesela üç dört tane ana başlık altında topladım ben. Mesela on yedi tane soru soruyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani ben işte burada dördüncü sorusuna cevap vereceğim. Başka sorularına da cevap verir miyim? Büyük ihtimalle veririm. Planlıyorum onu yapmayı. Ama şu anda dördüncü konudan başlayayım. Ama tabii bu arada Ahmet Balyemez'in Uçaktaki Ateist kanalında bir iki üç konuya değindik. Daha doğrusu sorulara cevap vermedik. Ahmet Balyemez cevap vermiş. Doktor Meriç de ona cevap vermiş. Ben de işte Ahmet Balyemez beni davet etti. Konuştuk böyle böyle. Bir iki üç hususa değindim. Onların da o videoların da linklerini koyarım. Bu videonun açıklama kısmında dinleyebilirsiniz. Şimdi dördüncü soruda şöyle yazıyor dördüncü soruyu. Evrende her an işleyen düzeni nasıl açıklarsınız? Ateistlere bir yaratıcıyı kabul etmiyorsanız evrende her an işleyen düzeni nasıl açıklarsınız diye soruyor. Ve yayında ortak konuşmacı Mehmet Yalçın, hatta şöyle işte videonun on bir dakika sekizinci saniyesinde diyor, her an işleyen ve her parçacık dalganın hiç itiraz etmeden uyduğu bir düzen var diyor.
İşte Doktor Meriç kelimesi kelimesine böyle demese de birkaç yerinde o videonun devamında şöyle diyor. Düzen bilimin temelidir, temel ön kabuldür. O anlamda birkaç şey söylüyor. Ve gene günümüzden örnek verecek olsak Kafile kanalda bu konuda bayağı bir bilgi kirliliği yaydı. İşte yanılgı örnekleri veya iddialar diye devam ediyoruz gene. İşte Kafile kanalının burada videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ben kısaca referansını verdim dördüncü bölümde. Bilim düzen ön kabul de yapılır diyor. İşte düzenin tanımını yapıyor. Böyle kurallar, kanunlar olması, genel kurallar, parçalar, özel kurallar, bu kurallara, kanunlara, parçalar tarafından uyulduğu oranda düzen ortaya çıkar diye. Doğa yasalarının zaman ve mekan ayırmadan işlediği varsayımı düzendir diyor ki bu en büyük yanlış da bilgi kirliliği de bu. Ya da örnek olarak evrim teorisinin kimyasal bir düzene dayandığını da öne sürüyorlar. Birkaç şey söylüyor da ben sadece bir üç dört tane alıntı yaptım buradan. Şimdi düzen nedir? Geliyoruz arkadaşlar. Felsefi tanımına geliyoruz. Felsefede kısaca siz rastgele bir felsefe sözlüğünden bakabilirsiniz bunlara. Ben burada iki tanesini örnek vereceğim sadece. Önce ben kısaca düzeni felsefede şöyle özetleyebilirim. Ereğe dayalı bir sistem düzendir. Bir erek doğrultusunda. Ha, şimdi bunu neye göre iddia ediyorsun diye soracaksınızdır bana. Bu erek kısmını nereden çıkarttın? Bir sistemin erek, ereğe dayalı olsa düzen denilecek. Mesela şöyle B C Akarsu'nun felsefe sözlüğüne bakabilirsiniz. Ha, bu arada YouTube'da Tanrıça Anlat, Instagram'da Alice'in kütüphanesine bu sözlükleri bana temin ettiği için de teşekkür ediyorum. İşte B C Akarsu düzen hakkında şöyle diyor. Birçok öğenin içinde her birinin belli bir yeri bulunan bir birlik kurmak üzere az ya da çok sağlam biçimde bir araya konuluşu. Yani bir sistemin kendi aralarında bir birlik kurması üzerine, yani böyle bir amaç doğrultusunda bir araya getirilmesine düzen diyor. Ya da ikinci bir tanım, başka da tanımlar veriyor da biz konumuzla alakalı olan tanımları alıyorum ben. Onun dışında mesela sosyolojik düzenden de bahsediliyor. İnsan düzeninden de bahsediyor. Bir çokluğun bir ereğe bir amaca göre sıraya konuluşu. Buna düzen diyor. İşte sunumun devamında ilerleyen bölümlerde örneklerle göreceğiz bunları. Ya da Meydan Larousse'un Türkçe felsefe sözlüğünde, bu bayağı büyük bir ansiklopedi kendisidir. Meydan Larousse başka ansiklopedi felsefe sözlüğünden başka şeyler de kapsıyor. Her iki alıntıda vurgulamalar bana ait, onu söyleyeyim. B C Akarsu'dan alıntıda da bu vurgulamalar bana ait. Meydan Larousse'da da çeşitli açılardan zaman, mekan, mantık, estetik, ahlak ve başkalar birçok unsur arasında kurulan uyumlu bağlantı, düzgünlük. Buna düzen diyor Meydan Larousse. Mesela işte felsefenin kısaca dediğimiz gibi felsefede düzen tanımı erege, erek, ereğe dayalı erek doğrultusunda bir sisteme düzen denir. Şimdi devam ediyoruz. Evrende, yani düzenli evren düşüncesiyle. Buna Antik Yunan'da kozmos diyorlardı. Ve kozmos kelimesi düzenli evren anlamında kullanılıyordu Antik Yunan'da.
Düzenli evren derken bildiğin onlar bir erek doğrultusunda algılıyorlardı kozmosu ve günümüzde kozmos kelimesi öngörülebilir evren durumunu ifade etmek amacıyla kullanılır. Ama öngörülebilirlik düzen demek değildir. Onu da söyleyeyim. Videonun devamında üniformite doktrinine geldiğimiz zaman onu göreceğiz. Günümüzde kozmos kelimesini farklı kullanıyor ama kozmos kelimesinin aslı farklıdır. Onu da şimdi. Kozmos kelime anlamı olarak bir amaç için hazırlanmış demektir. Bakın, bir amaç için. Eskiden evren bir amaç için hazır, evrenin amaç için hazırlanmış veya yaratılmış veya düzenlenmiş bir şey olduğuna inanıyorlardı kozmos taraftarları. Ve o yüzden kozmos diyorlardı evrene. Günümüzde kozmoloji, evren bilimi dediğimiz evren inceleme bilim dalı da kozmos kelimesine gelir, kozmolojidir. Aynı zamanda mesela şu süslenme ürünleri var ya, ona da kozmetik ürünler dediğimiz kavramdaki kozmetik kelimesi aynı kökten gelir. Devam ediyoruz. Kaos, bu da Antik Yunan'da evrenin kozmos halinin öncesinde olduğu öne sürülen bir durum. Önceden böyle durumdaydı diyorlar. Öngörülemez durumu belirtmek amacıyla kullanılır. İşte kozmos evrenin düzenli olduğu fikrini öne süren düşünürler evrenin ereksel bir ilerlemeye sahip olduğunu düşünürdü. Örneğin Aristo'cu nedensellik analizi bu çerçevede. Aristo, Aristo'nun dört neden analizi var ya, işte onun nihai neden dediği şey. Mesela şöyle. Aristo nihai bir a, durumun nedenini açıklarken diyor, nihai nedeni de açıklamak zorundayız diyordu. Ve Aristo mesela şöyle örnekler de var Aristo'nun konuşmalarında. Diyor ki taş neden yere düşüyor? Mesela taş yere attığın zaman neden yere düşüyor? Çünkü taşın doğası yer olarak, doğal mekanı yer olarak tasarlanmıştır. O yüzden o taş kendi doğasını acele ediyor şeklinde böyle algılıyor. Yani tamamen etrafımızdaki tabiatın, doğanın tamamen bir erek doğrultusunda ilerlediğini düşünüyorlardı. O yüzden kozmos diyorlardı. O yüzden düzenli evren diyorlardı. Günümüzde hala bu yanılgı devam ediyor. Bu yanılgının aslında devam etmesinin başka da bir nedenleri var. Onu da sunum devamında geliyoruz. Anlayacağınız kozmos işte düzenli evren fikri bir erek doğrultusundaydı. Şu anda bilimde böyle bir şey kabul etmiyoruz. Yani şimdi geliyoruz bilimin ilgili varsayımına. Bilimin temel varsayımlarından biri olan doğa yasaları daimidir ve her yerde aynıdır varsayımı bu yanılgıyla alakalı dedi. İşte diyorlar ki doğa yasaları daimidir demek, her yerde zaman ve mekan ayırt etmeksizin geçerlidir demek, düzendir diyorlar. Aslında hayır, o düzen değil. Ona üniformite doktrini denir. İşte üniformite doktrini bu demektir. Doğa yasaları daimidir ve her yerde aynıdır, geçerlidir demek. Buna düzen ne fark var diyor olabilirsiniz. Öncelikle onda sunum devamında geleceğiz de. İşte biz bilim yapılırken, yani bilimin felsefesinde veya evrenin herhangi bir erek doğrultusunda, bir amaç doğrultusunda ilerlediği varsayılmaz, bu bir. Yani üniformite ile düzen farklı şeylerdir deme sebebimiz bu. Üniformite şu. Her yerde aynı olan demek. Her zaman aynı olan demek. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Üniformite doktrini dediğimiz zaman doğa yasaları üniforma, üniformite yapıdadır dediğimiz zaman şunu kastetmiş oluyoruz. Doğa yasaları mesela evren ezeli ise veya değilse de fark etmeksizin Doğa yasaları her zaman hiçbir zaman değişmeden aynı geldi demektir. Üniformite açısından yaklaştığımız zaman düzen, üniformite değişimi tamamen reddeder. Bunların değişmiş olma ihtimali veya ileride değişecek olma ihtimalini tamamen reddeder. Ama düzen diye yaklaşırsak doğa yasalarını bu değişim ihtimali açıktır. Mesela su şu anda kaldırıyor diyoruz Arşimet prensibi. Suyun kaldırma kuvveti var diyoruz. Mesela suyun kaldırma kuvveti belki de geçmişte farklıydı. Mesela elli milyon yıl bundan önce suyun kaldırma kuvveti diye bir şey yoktu. Mesela belki diyorum. Yoktu ama suyun yutma kuvveti diye bir şey varsa mesela her elli milyon yılda bir değişiyor suyun kaldırma kuvveti. Mesela elli milyon yıl boyunca su kaldırıyor, elli milyon yıl boyunca su yutuyor. Mesela bu da düzen olur. Her elli milyon yılda bir değişti, bu da düzen. Çünkü size bunu şöyle anlatayım. Mesela okul saatleri, mesela otobüs saatleri her hafta değişebilir. Her ay değişebilir mesela. Gittiğiniz şehirde. Her sene değişebilir. Bu nedir? Bu hala düzenlidir. Ama üniformite yapıda değildir. Neyse daha fazla farkı daha detaylı olarak sunumun ileriki bölümlerinde geleceğiz. İşte üniformite doktrinine devam ediyoruz. Az önce dediğim gibi üniformite doktrini doğa yasalarının her zaman her yerde aynı kaldığı, her zaman her yerde aynı kalacağı varsayımına verilen isimdir. Şu düz, ortalıkta düzen diye gezindikleri şey üniformite doktrinidir. O üniformitedir. Üniformite ilkesi, üniformite varsayımı gibi isimlerle de bilinir. Düzen ve üniformite aynıdır denilebilir mi? İşte bu soruya az önce de değinmiştik ama hayır. Bir yerde üniformite tespit etmek orada düzen varlığını öne sürmek için yetersizdir. Birazdan örnekler kısmında buna çok güzel bir soruyla değineceğiz. Düzen önceden bir yönerge, yani erek bir amaç belirlenmesi ve yönergeye uyulmasıdır. Üniformiteden daha fazlasıdır düzen. Ve üniformitesiz de düzen olabilir. Az önce dedim ya, mesela şöyle bir şey düşünün. Git, yaşadığınız şehirde otobüsler vardır. Otobüsler üniformite yapıda olmayabilir. Veya neyse, iyisi örneklere bırakayım bunu. Çünkü orada iyi bir örnek yazdım ben. Düzen ve üniformite birbirini zorunlu kılmaz dedik. Geliyoruz şimdi devam ederek. Üniformite, düzen ve farkı ilişkisinde düzen ve üniformite beraber de olabiliyor, ayrı da. İşte bazı örnekler dedik. Mesela şöyle bir şey düşünün. Futbolda top çizgiden çıktığında topun her zaman her yerde elle sahaya atılması, yani taç atışı diyoruz buna. Hem örüntü hem üniformitedir. Hem düzendir yani. Mesela nedir? Futbol maçları nerede oynarsak oynayalım, top çizgiyi geçti mi taç atışı yaparız. Böyle bir önceden bir yönerge belirledik ve o yönergeyi icra ediyoruz. Bu dünyanın her yerine gitsen de böyledir. Bu, böyle bir düzen vardır futbolda. Her zaman da vardı böyle bir düzen. İşte futbol en, ne zaman oynamaya başladıysak o zamandan beri vardır. Hani şu an öyle hayal ederek konuşuyorum. Dolayısıyla bu hem üniformitedir hem düzendir. Ama mesela şöyle bir şey düşünün. Gol atan oyuncular, işte sokakta oynayan çocukları düşünün veya profesyonel şekilde Cristiano Ronaldo'yu düşünün. Gol attı mı herkes seviniyor. E, futbolda mesela gol atan oyuncunun sevinmesi gibi bir zorunluluk yok. Bir kural yok. Bir yönerge yok. Gol atan oyuncu sevinmelidir de isterse sevinmeyebilir. Ama mesela gol atan oyuncuların ne zaman futbol maçı izlesek, dünyanın hangi bölgesinde izlesek gol atan oyuncular seviniyor. Halı sahada da seviniyor. Havaya gidiyor. Kendini bir halt zannediyor. İşte bu hem üniformitedir ama düzen değildir bu.
Şöyle akıllara şöyle bir soru gelebilir. Peki bir üniformiteyi görsek oradan düzen çıkarım yapamaz mıyız? Onu tespit edemez miyiz? Hayal edelim ki şöyle uzaydan geldik ikimiz. Milyon tane futbol maçı izledik. Ve o milyon tane futbol maçının hersinde top ne zaman çizgiyi geçse taç atışı yapılıyor. Şimdi aklınıza şöyle, özellikle teistlerin aklına geliyordu. Biz milyon tane maçı izleseydik, her maçta böyle bir durum gerçekleşseydi o zaman buradan çıkarım yapardık. Demek ki futbolda böyle bir kural varmış diye ve doğruyu bulmuş olurduk diyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama aynı şekilde düşünelim şimdi. Milyon tane maç izledik. Milyon tane maçın hangisini izlediysek fark etmeksizin hepsinde gol atan oyuncu sevinmiş. Buradan şimdi çıkıp şöyle bir çıkarma yapabilir miyiz? Futbolda gol atan oyuncu sevinmelidir diye bir kural varmış. İşte düzeni, üniformiteyi görüp de düzeni tespit edemiyorsun. Üniformiteyi, üniformiteden yola çıkıp düzeni ancak bir aktarımla tespit edebilirsin. Neyse şimdi devam edelim örneklere. Mesela Türkiye'de trafiğin sağdan akması hem düzen hem üniformitedir. Türkiye'de mesela, yani Türkiye'de bildiğim kadarıyla işte ana yola çıksanız da ne bileyim bir sokaklara da girseniz ufak tefek işte askeri bölgelerde gitseniz, üniversiteye de gitseniz, barlı sokağında gitseniz trafik hep sağdan akar. Bu hem düzenlenmiştir hem de üniformitedir. Türkiye'nin neresinde gitsen böyledir bu. Ama mesela hem düzenli olup hem üniformite olmayan bir şey örnek vereyim size gerçek hayattan. Azami hız. Türkiye trafiğinde azami hızı düşünün. Bir bölgede hani işte belirli bir sokağa giriyorsun, azami hız saatte yirmi kilometre oluyor. Bir bölgeye giriyorsun, saatte seksen kilometre oluyor. İşte üniversite gidiyorsun, orada tamamen rektörün keyfine bağlı. Rektör belirliyor azami hızı. Demek istediğim azami hıza dair Türkiye'de bir düzen var mı? Var. Belirli bir yönerge belirlenmiş mi? Bir kural koyulmuş mu? Koyulmuş. Peki bu konuda üniformite var mı? Yok. Azami hız zamanla değişebiliyor mu? Değişebiliyor azami hız. Mekana göre değişebiliyor mu Türkiye'de? Evet, değişebiliyor. Yani Türkiye'de trafiğin sağdan akması hem düzenlidir hem üniformitedir. Ama Türkiye'de trafiğe dair azami hız düzenlidir, üniformite değildir. A B D ve Rusya'da saat bölgeleri düzenlidir ama üniformite yapıda değildir yani. Rusya'da yanlış hatırlamıyorsam dokuz tane farklı saat bölgesi var. İşte Vladivostok'a gittiğiniz zaman saat farklı oluyor. Moskova'ya gittiğiniz zaman saat farklı oluyor. Ha, bunlar önceden düzenlenmiş mi? Düzenlenmiş. Buna icra ediliyor mu bu yönergeler? İcra ediliyor. Ama üniformlu yapıda mıdır? Değildir. Aynı şekilde A B D'de de durum aynı şekilde. Ama mesela Türkiye'yi düşünün. Türkiye'de saat hem üniformlu yapıdadır hem düzenli yapıdadır. Hakkari'de gitseniz aynı saat geçerli, İstanbul'da gitseniz, Trabzon'da gitseniz, Marmaris'te gitseniz aynı saat geçerli. Dolayısıyla Türkiye'de üniform hem düzenlidir hem üniformadır. Ama mesela işte dediğim gibi A B D ve Rusya'da, yani burada şunları anlatmaya çalışıyorum. Üniformiteyle düzen bir yerde olabiliyor, ayrı yerde de olabiliyor. Birisinin var olması diğerini zorunlu kaçınılmaz çıkarım yapmıyor yani. Devam ediyoruz şimdi. Şöyle ben bir tabloda özetlemeye çalıştım. Üniformite doktrininin düzeni. Mesela az önce dediğim gibi üniformite doktrini doğa yasalarında değişim ihtimalini reddeder. Geçmişte de hiçbir zaman değişmemiştir. Hiçbir bölgede değişmemiştir de.
Gelecekte değişmezdir. Ama yani eğer siz üniformite doktrinini benimserseniz değişimi reddetmeniz lazım. Çünkü üniformite doktrini hem zamanı hem mekanı kapsıyor. Ama düzen dediğimiz zaman bunu kapsamıyor. Eğer şöyle az önce suyun kaldırma kuvvetinin örnek verdim ya. Eğer ki geçmişte suyun kaldırma kuvvetinin farklı olduğuna dair bir ihtimal kabul edersek üniformite doktrinini ihlal etmiş oluyoruz. Ama düzeni ihlal etmiş olmuyoruz. Eğer evrenimiz, hayal edin, evrenimiz düzenli ve bu düzeni icra eden bir tanrı var. Tanrı ne yapar? İsterse yer çekimini elli milyon yıl sonra değiştirebilir. altmış milyon yıl sonra yer çekimini yer itimi kanunu yapabilir. Yani yer üzerindeki her şey itiyor. Çekmiyor, itiyor. Böyle şey olduğu zaman üniformite doktrini ortadan kalkmış oluyor ama düzen devam etmiş oluyor. Üniformite doktrininde ereğin bir önemi yoktur. Erek var mı yok mu onun hiçbir şeyi yok. Hani mesela Türkiye'de şöyle bir şey düşünün. Türkiye'de şoförleri gözlemliyoruz. Yani doktrin, üniformite doktrini uygun bir senaryo hayal edelim. Türkiye'de hangi bölgesine ne zaman gidersek gidelim şoförler don giyiyormuş. Mesela böyle bir yönerge olması şart değil. Bu üniformitedir. Türkiye'nin her bölgesinde işte elli yıl önce de elli yıl sonra da bugün de ne zaman baksak bir şoföre baksak kontrol etsek don giyiyormuş. İşte bu üniformitedir ama böyle bir yönerge olmamasını fark etmeksizin bu üniformitedir. Ama belki belki de atıyorum bilmediğimiz bir ülkede şoförler don giymeli diye ka- kanun vardır ve şoförler onu icra ediyordur. O zaman düzen olur. Ama öyle bir kanun yoksa veya varsa da var olup olmadığını bilmiyorsak bile o ülkede şoförlerin don giymesi üniformitedir deriz ama düzen midir diyemeyiz onu. Üniformiteyi gözlemle tespit edebilirsiniz. Ama düzen için bunu yapamazsınız. Düzenli, hani bir yerde üniformiteyi görseniz veya az önce verdiğim örneklerdeki gibi ancak empirik aktarımla bilirsiniz. Mesela bir futbol maçını izlersiniz, milyon tane futbol maçını izlersiniz. Dersiniz ki belki milyon tane futbol maçında her zaman top çizgiye çıkıyor, taç atışı yapılıyor. Bu bir kural da olabilir. Milyon tane futbol maçı izliyorsunuz. Ne zaman gol atan bir oyuncu görseniz gidip seviniyor. Bu da bir belki kuraldır, belki değildir. Yani bunları neyle biliyoruz? Yani hangisinin kural olup hangisinin kural olmadığını nereden biliyoruz? Empirik aktarımlarla biliyoruz. Bize futbol kanunları böyle anlatılıyor. Bir yerde düzen olup olmadığını işte gözlemle tespit edemeyiz. Akıl yürütmeyle tespit edemeyiz. İşte düzensiz üniformite olabiliyor, üniformitesiz düzen olabiliyor. Az önce örneklerde anlattım bunu. Gerek Türkiye'deki trafik düzenlemeleriyle, gerek saat düzenli, saat dilimi, saat bölgesi düzenlemeleriyle, gerekse de işte şoförle veya futbol örneğiyle. İşte üniformite doktrini evrenin her yerinde ve her anda örüntülerin aynı kaldığını ve kalacağını kabul edilmesidir. Ama düzen için bu gerekmez dediğim gibi. Hani bu elli milyon yıl olayı size iyi açıklayamadıysam şöyle düşünün. Mesela Yaşadığınız şehirde bir otobüs var. Bir numaralı otobüs. Her otuz günde bunun hattı değişiyor. İşte otuz gün boyunca şehir merkezinden bir kasabaya gidiyor. Bir numaralı otobüs. Ama her otuz günde bir değişiyor. Bir sonraki otuz günde şehir merkezinden kasabaya gitmiyor. Şehir merkezinden on metre ileride dolaşıp geri dönüyor. Mesela bu da bir düzen olur. Ama burada bir üniformite yoktur. Burada bir değişim vardır. Her zaman o aynı kalacak denmez. Veya otuz güne de gerek yok. Hatta her gün değişiyor hayal edin. Bir numaralı otobüs işte kalkış saatini hayal edin. Bugün saat dokuzda kalkıyor. Ama işte hiçbir şekilde örüntü yok. Hani mesela her gün bir dakika gecikmeyle kalkmıyor. Bugün dokuzda kalkıyor, yarın dokuzu bir geçe, öbürsü gün dokuzu iki geçe değil. İşte atıyorum o belediye her hafta kafasına göre saat belirliyor. Bugün altıyı kırk üç geçe kalkacak diyor. İşte salı günü yediyi otuz beş geçe kalkacak diyor. Çarşamba günü sekizi kırk yedi geçe kalkacak diyor ve her hafta bunlar hiçbir şekilde tekrarlanmadan şey yapıyor. Her gün değişiyor. Her hafta değişiyor. Tamamen gene düzenli ama hiçbir şekilde üniformite, hiçbir şekilde örüntü yok şekilde ilerliyor. İşte böyle baktığınız zaman umarım anlatabilmişimdir bu. Yani bir düzen için örüntülerin olması gerekmiyor. Yani hiçbir şekilde örüntü olmasa bile bir şey düzenli olabiliyor. İşte şöyle, şimdi sonuç çıkarımına gidelim. Zaten videoyu fazla uzattım sanırım. Bilim üniformite doktrin ön kabulüyle yapılır, düzen değil. Önce o iddialarının bir cevap verelim. Yok bilim düzenin ön kabulüyle yapılırmış da yok bu düzenmiş de hayır. O üniformitedir. Düzen değil. Doğa yasaları dediğimiz betimlemeler parçaların gidişatının genelleştirilmesiyle formüle edilir. Yani yer çekimi kanunu dediğimiz şeyde şöyle sanki öyle bir lanse ediyorlar ki yer çekmek zorunda diye bir kural varmış da yer o yüzden çekiyormuş gibi. Öyle değil. Yer her zaman çektiği için yer çekimi diye formüle edilir. Bu betimlenir. Fenomenolojik betimleme denir buna. Yani çekmek zorundaymış diye bir kanun varmış da o yüzden çekiyormuş gibi bir şey söz konusu değil. Ha mesela gol atma kanunu diye, gol, gole sevinme kanunu diye bir şey hayal edin. Mesela futbol maçını izliyorsunuz oturup ne diyorsunuz? Ne zaman futbolcu gol atsa seviniyor diyorsunuz. O zaman futbolda gole sevinme kanunu varmış gibi bir tespitte bulunduğunuzu düşünün. İşte onun gibi bir şey bu. O futbolcular gol atma kanunu var. O zaman sevinmek zorundayız diye sevinmiyorlar gol attığı zaman. Ama sen ne yapıyorsun? Futbolcu ne zaman gol attığını görsem seviniyorlar. O zaman ben buraya bir kanun uydurayım diye futbolda yazılı olmayan, geleneksel olmayan bir kural vardır diyorsun. Gol atan oyuncu sevinir diyorsun. İşte onun gibi bir şey doğa yasaları da. O teistlerin lanse ettiği gibi değil. İşte ha şimdi geliyoruz üniformite sunumun başında demiştim. Başka da bu yanılgının devam etmesinde başka da faktörler vardı. İşte o faktörlerin birisi de bu. Şöyle anlatayım. Bu İngilizce'de de olan bir şey. Üniformite dediğin zaman insanların aklında senin neyden söz ettiğinin aklına pek bir fikir olmuyor. Ama düzen dediğin zaman insanlar az çok da olsa bir fikir sahibi oluyorlar. Hele internet öncesini düşün. İnsanların cebinde bir Google yoktu. Çıkıp konuşmacı bir konferansta üniformite, evren üniformite yapıldı dediği zaman üniformite nedir diye Google'a bakıp ha bunu diyormuş diye anlayamıyordu. O yüzden ne yapıyordu? İnsanların anlayabileceği dilde konuşmak zorunda hissediyorlardı konuşmacılar kendisi. O yüzden düzen kavramını kullanıyorlardı ve hala da kullanıyorlar. Bu gelenek devam ediyor.
Herkes üniformite kavramını bilmiyor sonuçta. Doğada üniformite vardır, düzen vardır çıkarımını temellendirebilecek bir bulgu yoktur. Yani doğada evet bir üniformite görüyor muyuz? Görüyoruz. He, hatta hepimiz hemfikirizdir. Üniformite var olduğuna dair. Ama düzen vardır çıkarımını hiçbir şekilde temellendiremeyiz. Çünkü evrenin bir erek doğrultusunda gittiğini tespit etmemiz gerekir onun için. İşte Aristo gibi veya o kozmosçular gibi. Ama böyle bir şey yok. Ha, şunu da ekleyeyim. Doğanın herhangi bir erek doğrultusunda ilerlediği fikrini René Descartes, Francis Bacon gibi teist düşünürlerin kendileri felsefeden silip attılar. Aristo'nun nedensellik analizleri. Ha, bu da ayrı bir konu olsun. Ayrı büyük bir tartışmalarla böyle yapmak zorunda kaldı onlar da. Çünkü teistlerin bilime uyguladığı baskıya da kırabilmek için, ona dayanabilmek için böyle bir değişime gitmek zorunda kaldılar. O da başka bir gün konusu olsun. İşte bir üniformite düzen diye addedebilmek için priori erek tespit edilmelidir. Böyle bulgu yok. Dolayısıyla evren düzenlidir iddiası asılsız iddia. Yani şöyle bir üniformite tespit ettiğimizi hayal edin. Türkiye'de trafiğe bakıyoruz. Şoförler, nerede bir şoför olacak? Oksijen tüketiyor. Buradan çıkıp oksijen tüketmek zorundasın diye bir kural varmış. Şoförler de o kuralı icra ediyormuş gibi bir düzen, böyle bir düzen varmış diye tespitte bulunmuyoruz yani. Dolayısıyla yani işte bunu evren içinde düzeni düşünebilirsiniz, örüntüler. Evren düzenidir iddiası tamamen asılsız bir iddiadır. Evrende düzen var diyenler üniformite doktrini istismar eden insanlardır. İnsanların bu konudaki bu konuda bilgili değiller. Onlar da bu bilgisizliği istismar ederek insanları kandırıp işte teizme manipüle etmeye çalışıyorlar. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkıcı olmamışımdır. Mümkün olduğu kadar hızlı anlatmaya çalıştım. O zaman hoşça kalın diyeyim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ha, bir de şu vardı. <laughs> Bunu paylaşmayı unutmuşum.